Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Hepinizin Miraç Kandili mübarek olsun. Bu gece ettiğiniz dualar kabul olsun. Şimdi Galatasaray ile ilgili bugün A-Spor'daki yayınımda da ilk kez Transfer TV Plus kanalından duyurduğum DRAXLER ve Hakan Çalhanoğlu bombalarını orada da anlattım. Ama asıl detayı daha önce ben vermiştim biliyorsunuz. Yeni gelişmeler oldu. Onlarla ilgili bilgiler vereceğim size. DRAXLER büyük ses getirdi biliyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili bana çok sayıda soru soruyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize. Evet, özellikle beni yurt dışından izleyen gurbetçiler Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan, Azerbaycan'dan, Hollanda'dan, dünyanın dört bir yanından izleyen gurbetçilerin sorularını da görüyorum. Onlar da teşekkür ediyorlar. Kanalıma abone oluyorlar. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlara Türkiye'den selam ve sevgilerimi iletiyorum. Var olsunlar, eksik olmasınlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederken sorularını da bekliyorum. Onların sorularına da, eleştirilerine de, övgülerine de tek tek değerlendirip cevaplandıracağım. Galatasaraylı arkadaşlar. Evet, Galatasaray'da BELHANDA krizi yaşandı. Aslında beklenen bir krizdi, beklenen bir durumdu bu. Ben kadro dışı ya da büyük bir para cezası, ki artık büyük bir para cezası da verilmiyor biliyorsunuz. Yıllık kazancının %10'u miktarında bir para cezası veriliyor. 3 milyon 350 bin euro gibi bir rakama oynadığı için hani 300 bin euro gibi bir ceza verilir diye düşünüyordum ki olayın başlangıcı aslında öyle. Bakın şöyle gelişiyor olay, onu da anlatayım. BELHANDA ile niye yollar ayrılıyor? Belhanda'ya işte o saha zeminiyle ilgili olarak işte yöneticileri rencide edici, kulübü Galatasaray Kulübü'nü ve yöneticilerin rencide edici açıklamalar nedeniyle tepki çekmişti. Bir ceza veriliyor. Bu ceza 300 bin euro. 300 bin euro ceza veriliyorlar ve bundan sonra seni PAF takıma gönderiyoruz. PAF takımda çalış, orada idmanlar yap deniyor. Ve BELHANDA gelen bilgiye göre bu 300 bin euroluk cezayı kabul etmiyorum diyor ve PAF takımda çalışmaya da gitmiyorum, kabul etmiyorum diyor. Orada itirazda bulunuyor. Söylenen bu. William Davella'ya da durum iletiliyor. Sonraki gelişmelerde ise BELHANDA ile Galatasaray tek taraflı olarak fesih hakkını kullanarak sözleşmeyi feshediyor. Bundan sonra ne olacak? Tabii ki bundan sonraki gelişmeler önemli. Ben Galatasaray Başkanı'nı da aradım. A Spor'daki programın reklam arasında ama başkanın yönetim kurulu toplantısı olduğu için telefonuma cevap veremedi. Yarın daha aydınlatıcı bilgiler alacağımı biliyorum Galatasaray Kulübü'nden ama aldığım bilgiler işte böyle bir durum var. Onun dışında da Belhanda'nın aylık taksitleri, transfer taksitleri, bütün alacakları ödenecek. Belhanda'nın FIFA'ya Galatasaray'ı şikayet etmesinin önüne geçilecek. William Davilla'nın zaten Galatasaray'da şu anda 4 futbolcusu var. İşte Etebo var, Onyekuru var. Bunun dışında işte BELHANDA var. Bir futbolcunun da yanılmıyorsam yabancı futbolculardan birinin daha menajeri. Yani Belhanda'nın Türkiye'de büyük bir pazarı olduğu için Türkiye'de adının kötü menajere çıkmasını, adının lekelenmesini istemez. Bu iş tatlılıkla halledilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim, Galatasaraylı taraftarların bir endişesi olmasın. Zaten Galatasaraylı taraftarlar ununu eleyip asan, adeta raf ömrünü tamamlayan Belhanda'nın gitmesini istiyordu. BELHANDA eğer Başakşehir ligde kalırsa önümüzdeki yıl Başakşehir'de oynayacak. Çünkü İstanbul'a yatırımlar olduğu için İstanbul'da kalmak istiyor. Bu konuyu da çözüme kavuşturalım. BELHANDA cephesinden gelen son bilgiler bu. Yeni bilgiler geldikçe ben sizinle yine paylaşacağım. Gelelim DRAXLER konusuna. Draxler'in Paris Saint Germain'le sözleşmesi sezon sonunda bitiyor arkadaşlar. Ve Juventus bir ara devre arasında, ara transfer döneminde bu oyuncuyla ilgilenmişti. Ama daha sonra bu oyuncudan vazgeçti. Şu anda bu oyuncunun tek taliplisi Galatasaray. Galatasaray istiyor. Menajeriyle de görüşmüş. Danışmanı Rogon'la bir görüşme yapılmış. Ve oyuncunun şu andaki maliyeti 15 milyon euro civarında görünüyor. Ama dediğim gibi bonservis bedeli yok. Onun için bir imza parası mutlaka isteyeceklerdir. Alacağı yıllık ücret de en az 3,5-4 milyon euro civarında olacaktır. Ama dediğim gibi Fatih Hoca'nın hep Sneijder Hacı etkisi yaratacak bir 10 numara istiyorum dediği için birinci sırada şu anda DRAXLER var. Draxler'in daha önce işte Schalke'de asıl çok başarılı bir geçmişi var. Schalke geçmişi var. Oradan Wolfsburg'a 22 milyon euroya transfer oluyor. Wolfsburg'dan da Paris Saint-Germain'e geliyor. Yine 28 milyon euroya. Söylenen bu, gelen bilgiler. Değişik kaynaklarda bu ücretler farklı farklı gösterildiği için arkadaşlar işte öyle değil böyle de diyebilirsiniz. Ama bugüne kadar toplam transfer kazancı oyuncunun Draxler'in 79 milyon euro. Bunu da söyleyelim.
Ve DRAXLER ile ilgili olarak söyleyeceğimiz bu. Oyuncunun yaşı yanılmıyorsam 27 yaşında şu anda. Yani Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edebilecek bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu konusuna gelirsek, Hakan Çalhanoğlu ile Fatih Terim görüşmesini sizinle şöyle bir canlandırayım arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu Fatih Terim arıyor. Sık sık arıyor aslında. Şöyle oluyor. Bunu bir hemen tiyatrosunu yapayım arkadaşlar. Bu birebir aynen cümleler aynı olmayabilir ama görüşmenin içeriği şu şekilde. Fatih Hoca'yı arıyor Hakan Çalhanoğlu. Alo hocam, nasılsın? Ben Hakan Çalhanoğlu. Buyur aslanım. Nasılsın aslanım? Gurur duyuyoruz seninle. Milan'da harikalar yaratıyorsun şeklinde Fatih Hoca'nın da Hakan Çalhanoğlu'na bir karşılık verdiğini biliyorum. Hocam, Galatasaray maçlarını izlemeyi çok seviyorum. Fırsat buldukça, idmanlarıma denk gelmedikçe, maçlarıma denk gelmedikçe Galatasaray maçlarını izliyorum. Keşke pandemi bitse de bir an önce Galatasaray maçlarını gelip Türk Telekom Stadından izleyebilsem fırsat buldukça. İstanbul'u çok seviyorum, Galatasaray'ı çok seviyorum. Çocukluk aşkım benim Galatasaray, tıpkı Mesut Özil'de olduğu gibi. Sezon sonunda sözleşmem bitiyor hocam. İşte Milan'daki durumum belli değil deyince Fatih Hoca da aslanım sana kapımız açık, buyur gel diyor. Hakan Çalhanoğlu da hocam Milan'la durumum belli değil şu anda. İşte onların da bana böyle çok cazip şartlar sunduğu yok şu ana kadar. Ne olacağını lig bittikten sonra belli olacak diyor. Ama Galatasaray'a açık kapı bırakıyor. Fatih Terim de diyor ki her zaman sana kapımız açık. Senin Galatasaray'da oynamandan büyük bir gurur duyarım diyor. Evet, sezon sonunda Hakan Çalhanoğlu'nun şartlarını Milan kulübü kabul etmezse Hakan Çalhanoğlu bir bakarsın Mesut Özil gibi rüya denen, şu anda rüya gibi görünen, çünkü bonservis ücreti 15 milyon euro civarında Hakan Çalhanoğlu'nun, çok da iyi bir sezon geçiriyor. Bir bakarsınız Hakan Çalhanoğlu çubuklu sarı kırmızı formayı giymiş ve Florya'da idman yapıyor. Olur mu? Neden olmasın? İşte neydi? Ara transfer dönemi öncesinde Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç ne demişti? Mesut Özil için, bizim için gerçekleşmesi zor bir rüya ama gerçekleşti. Burada bütün ipler oyuncuların elinde arkadaşlar. Oyuncu derse ki ben Milan'dan ayrılmak istiyorum, teşekkür ederim, ben Türkiye'ye, İstanbul'a dönmek istiyorum ve Galatasaray'da oynamak istiyorum. Bu arada biliyorsunuz Burak Yılmaz'ın İstanbul'daki evini satın aldı, villasını satın aldı Hakan Çalhanoğlu. İstanbul'da arabaları var, İstanbul'da yatırımları var ve İstanbul'a gelmek istiyor. Ailecek İstanbul'da yaşamak istiyorlar ve Galatasaray'da oynamak istiyorlar. Hakan Çalhanoğlu.
DRAXLER gibi görünse de DRAXLER de büyük mesafe kat etti Galatasaray ki ünlü bütün dünyadaki futbolcuların piyasa değerini belirleyen ve güncelleyen transfer sitesi de Galatasaray'ın Draxler'le ilgili olarak Galatasaray Draxler'le ilgileniyor ve bu transferin gerçekleşme ihtimalini daha şimdiden %65 olarak vermiş. Bunu dünyada Draxler'in Galatasaray'la ilgilendiğini ilk duyuran Zeki Uzundurukan, yani TRANSFER TV Plus kanalı arkadaşlar. Tıpkı kimde olduğu gibi, evet duyuyorum, kimde olduğu gibi Falcao'da değil mi? Falcao'da birçok Galatasaray'da, hatta başkan bile kendi söyledi, Sayın Mustafa Cengiz. Bugün kendisiyle bir görüşme yaptım, işte dediğim gibi kısa bir görüşme, yoğundu. Allah uzun ömürler versin ona da. Onun da kandilini kutladım. Biz Zeki Uzundurukan'dan öğrendik Falcao'yu transfer edeceğimizi. Evet, içgüdülerim, bunca yıllık tecrübem bunu gösteriyor. Galatasaray bir aksilik çıkmazsa benim bildiğim Galatasaray, benim bildiğim Abdurrahim Albayrak Draxler'i alır gelir arkadaşlar. DRAXLER bir yatırım olacak. Niye? Seneye pandemi bitecek, tribünlere seyirciler gelecek. O 55 bin Galatasaray taraftarı Türk Telekom stadını DRAXLER sesleriyle inletecekler. Belki de Hakan Çalhanoğlu, bilemezsiniz. Draxler'den kulüp bolca sponsor geliri elde edecek. Forma satışı, loca geliri, bunun dışında bilet gelirleri, yani maç günü gelirleri, sponsorluk gelirleri Galatasaray'a bereketiyle gelecek bir oyuncu. Hani maliyeti yüksek olabilir, bonservisi yok ama alacağı ücret yüksek olabilir. Belki Falcao'ya yakın, belki ondan bile fazla gibi görünebilir ama Galatasaray burada bir koyup 5 alacak, öyle söyleyeyim. Bir de oyuncu süper oyuncu. Müthiş oynar. Galatasaray'ın aradığı oyuncu. Hakan Çalhanoğlu da o şekilde. Bu bilgileri paylaşayım. Yani DRAXLER adım adım Galatasaray'a yaklaşıyor. Bir tarafta da Hakan Çalhanoğlu'nun hayallerini süsleyen bir Galatasaray var. Galatasaray'dan transfer haberleri bitmedi sevgili arkadaşlar. Ama ibadet zamanı, biraz da ibadet etmek istiyorum. Ondan sonra yeni videolar çekeceğim. Galatasaray ile ilgili olarak bunlar da transfer haberleri ama o videoları yarın da sisteme koyabilirim. Yani TRANSFER TV Plus kanalıma koyabilirim. Şimdi bu videoyu yayınlayacağım ve sonrasında Miraç Kandili için ibadetlerimi yapacağım ve çalışmaya devam. Gecenin geç saatlerinde sabaha karşı belki Galatasaray ile ilgili yeni gelişmeleri, yeni bilgileri sizinle paylaşacağım. O videoları da yarın TRANSFER TV Plus kanalında izleyeceksiniz. Hepinizin tekrar Miraç Kandili mübarek olsun. Sevgiyle kalın. Dualarınız kabul olsun. Kanalıma gösterdiğiniz büyük ilgi için tekrar teşekkür ederim. Bütün Galatasaraylıları burada görmek istiyorum.
O 25 milyon Galatasaraylı potansiyeli burada görmek istiyorum. Hep birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Galatasaray'ın şampiyonluklarını, şampiyonluğa koşarken yaşadıklarını, hepsini, transferdeki giriş, gelişme, sonuç bölümlerini buradan ilk benden duyacaksınız. Bunun için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak ve yaptığım yorumlara beğeni, eleştiri, sorular getirmek. Hepsini başımın üstünde yeri var. Hepsini değerlendiriyorum. Merak etmeyin, okuyorum. Yetişmekte zorlanıyorum ama ben dediğim gibi bu yola baş koydum. Geniş haber havuzumdan derlediğim, toparladığım, güncellediğim bilgilerle her gün karşınızda olacağım. Hepinize selam ve sevgiler. Teşekkürler.